Evet arkadaşlar, herkese merhaba. iki bin yirmi bir model Kia Rio'muzla bir, e, yakıt denemesi yapacağız. Şu an evden çıkalı bir buçuk kilometre oldu. E, şu an gördüğünüz gibi sürekli ışıklardayız. Hani dur kalk dur kalk çok yapıyoruz. Ortalamamız dokuz nokta dört gösteriyor şu anda. Ee, bir yere uğramamız gerekecek. Hala şehir içinde dolaşıyoruz. Daha sonra kısa bir elli kilometrelik şehirler arası yolculuğumuz olacak. Hani bu artık karma tüketim gibi bir şey. Yani atıyorum şimdi biz şehir içinde ne kadar yapacağız? Ee, oraya gideceğiz, oraya. Bir on kilometre şehir içi yapacağız. Hani en son kilometreyi söyleriz zaten. Şehirler arası ama elli kilometre olacak. En son bir karma yakıt tüketimini size söyleyeceğim. Ee, geçen hafta şehirler arası tecrübem oldu. dört nokta beş yaktı. Hızım da, e, doksan doksan beş. Hani yüzü geçmedim. doksan doksan beş arası. beşinci viteste tabii. Klima kapalı. Ee, arabada iki kişi. Ortalama seksen kilo diyelim arabada. Hani dört buçuk şu an şehirler arası yakıtı mükemmel derecede. Hani şehir içi yakıyor mu? Yakıyor. Ama şöyle, e, karma tüketimi size en sonunda söyleyeceğim. Şu an yoldayız. Ara ara videolar çekeceğim. Ama bütün yolda çekmeyeceğim tabii. Size sonlara doğru bir tüketim miktarını söyleyeceğim. Hani agresif kullanmayacağım. iki bin beş yüz devirde vites değiştireceğim. Hızlı kalkma yapmayacağım. Hani kurallarına göre normal bir kullanıcının kullanacağı şekilde kullanıp size ortalamayı söyleyeceğim. Dursun öyle biraz. Yeter ya.
Evet arkadaşlar, ee, bir elli beş nokta yedi kilometre gelmişiz. Ortalamamız dört nokta altı. Bu elli beş nokta sekiz küsür, işte elli beş küsür kilometrenin on kilometresi, e, şehir içindeydi. Geri kalan kırk, kırk kırk beş kilometre şehirler arasıydı. Hani kurallara uyarak dörde atar mısın? Ee, kurallara uyarak geldik. Hani hız doksanda sabitledim hızımı. doksanda sabit bir hızla geldik. Ee, öyle çok ışıklarda ani kalkış yapmadık, ani fren yapmadık. Yokuş çıktık. Ama çıktığımız yokuşun tabii inişi de vardı. Hani kendini nötrledi diye düşünüyorum. Ee, dört nokta dörde kadar düştüğü yerler oldu. Şu an dört nokta altı şehir içindeyiz. Şu an şehir içindeyiz. Ee, hani ya-, yakıt konusunda şehirler arası karma tüketim çok iyi ama sırf şehir içi kullanacaksanız yakıyor. Hani yedi, yedi, yedi buçuğu görüyorum sürekli şehir içinde kullanınca. Evet arkadaşlar, genel olarak yakıt konusunu bu şekilde kapatabiliriz. Hani yakıttan memnun kalırsınız. Yani yakıt konusunda tavsiye ederiz. Sizi üzmeyen bir araç.